Merhabalar, ben Ece Çiftçi. Bugün yirmi üç yaş hikayelerindeyim.
Bize yirmili yaşlarınızdan bahsedebilir misiniz?
yirmili yaşlarım benim için e, Sosyal Ben Vakfı'nı kurumsallaştırmaya çalıştığım çok karın ağrılı bir süreçti aslında. E, ama bunu sadece bir yaşa sınırlamak istemiyorum. Bence bir şeyi oluşturmak, bir şeyi kurmak, e, benim en çok kullandığım deyimle kendi hikayenizin kahramanı olmak e, tam da bu karın ağrılarına, e, endişelere, korkulara ve başarısızlıklara alan açmak ve bunlarla da aynı zamanda da arkadaş olmayı gerektiriyor. Benim yirmili yaşlarım bu şekilde geçti. Hep çok yoğundum, hep çok çalışıyordum. Hep aslında kurduğum ve hayal ettiğim şeyi bir noktaya taşımak için de devamlı bir mücadeleydi. Ama bu mücadele yani asla şöyle değil, devamlı böyle iniş çıkışı olan, kalp ritminin çok yüksek olduğu bir yolculuktu ki yirmili yaşlarımda çok yeni bitti. O yüzden çok uzakta da değilim. Kırılım anlarımdan bir tanesi bundan da iş mi olur dedikleri bir alanda iş yapmaya çalışma noktasıydı. Sivil toplumda nasıl profesyonel olunur? Gönüllülük dediğimiz şey zaten boş zaman tırnak içinde aktivitesi değil midir? Bundan e, hayatınızı idame ettirmek nasıl olur? Sosyal girişimci kimdir? Ne yer, ne içer? Hayatına nasıl devam eder? E, aslında bunlar benim yüksek sesle yanıtladığım, insanları ikna ederken ve e, aslında bir ikna değil de yolculuğumu anlatırken ki kendime de yanıt bulduğum süreçlerde. E, o yüzden de bir kez daha, çünkü insan evet inandığı bir şeyi zaten zihninde çeviriyor ama e, bunu bir de yüksek sesle kulağa bir kez daha duyduğu zaman e, sanki başka bir bölüme geçiyor, başka bir adıma geçiyor. E, o sorular birincisi benim için çok önemliydi. İkincisi, e, yaptığınız tutkunun, işin, neyle ilgileniyorsanız bence ölçeğinin hiçbir önemi yok. E, sürdürülebilirliğini sağlayabiliyor olmak, yani devamını getirebiliyor olmak. Bu sadece insan kaynağı, finansal kaynak anlamında değil, kendi içinizdeki enerji ve istek anlamında da böyle. E, dolayısıyla da hep bunların böyle e, bence yanıttan daha çok sorunun önemli olduğu bir dönemde o, o yaş benim için ki hala daha öyle. E, bence yanıtı e, etkileyen şeylerden bir tanesi doğru soruyu sormak. E, sadece karşı tarafa değil, ilk başta da kendimize. Hiçbir zaman e, hayatımda hani iyi ki burada, keşke burada diye bir kalıba açıkçası sokmadım. Çünkü bazen keşkeler iyi ki oldu, iyi kiler keşke oldu. Ee, Bunu yaptığım işte de, kendi yolculuğumda da hep sınırlara, bir kalıplara aslında sokmaya çalışıyorum. Yani iyi ki isek iyidir, işte keşke ise kötüdür. Aslında böyle bir şey yok. Ya da iyi ki ise başarılıdır, keşke ise başarısızdır.
Ben böyle olduğunu düşünmüyorum. İyi ki ve keşke birlikte olduğu zaman, el ele tutuştuğu zaman sanki bir bütün oluyormuş gibi geliyor bana. O yüzden de dediğim gibi yani bundan ne ders çıkarabilirim? Peki bu bana ne öğretiyor? Bu çok zor bu kasa gelebilmek ya da bu kasla düşünebilmek. Çünkü gerçekten çok acıttığı yerler oluyor. Ee, ama o, o bence bir o dönüşüm yolculuğu, değişimden öte bir oraya adım attıktan sonra sanki gerisi daha rahat akıyor. Çünkü daha büyük resimden bakabiliyoruz. Bence bu bir anda olması gereken ya da bir anda olması için kendimizi de zorlamamız gereken bir şeydi. Bu zaten böyle geliyor. Yani onun bir gelme anı var ve ondan sonra onu siz de hissediyorsunuz.
Sizce yirmili yaşların insanın hayatındaki yeri nedir? Sizin yirmili yaşlarınız hayatınızın geri kalanı için ne kadar belirleyici oldu?
Benim yirmili yaşlarım e, hayatımın geri kalanı için aslında emin olduğum şeylerin ve peşinden gitmek istediğim şeyleri böyle hani fosforlu kalemle üstünden geçtiğim bir dönem oldu. E, dolayısıyla da benim için bir dönüm noktasıydı. E, herkes çünkü işte belki farklı sosyal aktiviteleri yaparken ben hayalim ve tutkumun peşinden koşmak için bazen birçok şeyden geri kaldığımı hissettiğim de oldu. Ama bu geri kalmışlık ya da ileriye geçmek kime göre, neye göre çok değişken şeyler olduğunu şimdi dönüp e, baktığımda anlıyorum. E, dolayısıyla da benim için o fosforlu kalem yine hep böyle bir başucumda. E, ama onun dışında bence yaş bir e, bariyer ya da bir sınırlama değil. E, burada yani yirmili yaşlarda e, olmayan şey otuzlu yaşlarınızda, otuzda olmayan yirmilerde. Yani bu dolayısıyla yaşla kendimizi sınırlamak değil, tamamen hazır olma haliyle kendimizi e, ilerletmek gerektiğini düşünüyorum. Bu hazır olma hali de e, tamamen bireysel hazır olma halinden, psikolojik, sosyal ve fiziksel hazır olma halinden bahsediyorum.
yirmili yaşlar geçtikten sonra her şey için çok mu geç?
yirmili yaşlar geçtikten sonra yani hiçbir şey için geç değil. Ee, hiçbir şey için erken de değil bence. Yani dolayısıyla e, yaş bir başlama, bitirme sınırı değil. Evet, biz on sekiz yaşına kadar ama öyle geliyoruz. Çünkü reşit oluyoruz, üniversiteye giriyoruz e, ve oradaki standartlar gereği sanki yaşla birlikte bir dönüşüm olduğunu düşünüyoruz. Ya da üniversiteden mezun oluyoruz, iş hayatımız başlıyor. E, ama bu buradaki şey kesinlikle o hazır olma ve olma haliyle ilgili. Ben sosyal beni kurduğumda on dört yaşındaydım. Ona bakarsanız hani bu yaş sınırını takip etmem gerekiyorsa üniversiteyi bitirene kadar beklemem gerekiyordu. Üniversiteyi bitirdiğimde sosyal ben bir vakıftı. Dolayısıyla burada o sınırlılıkları koymamız gerektiğini ben düşünmüyorum.
Bugünden geriye baktığınızda kendi yirmili yaşlarınız için ne söylemek istersiniz Ece Hanım?
Kendi yirmili yaşlarım için şunu söylerdim. Yani cesareti bırakma, cesur olmayı bırakma. Çünkü Cesur olmak ve da e, bu arada önünüzü görerek bir cesaretten bahsediyorum. E, bilinçli bir cesaretten daha doğrusu azaldığı zaman sanki e, adımlarınız e, daha azalıyor gibi geliyor bana. O yüzden e, cesaretli olmayı ve bunun arkasından gitmeyi bırakma derdim. Şu anda da dönüp baktığımda en çok kendime söylediğim şeylerden bir tanesi o. Yani benim başlama anım şuydu, e, bence o şu anlamda çok önemli. Bunu her yerde de söylüyorum. Şahit olma ve maruz kalma aslında iyi hikayelerin, iyi parmak izlerinin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Dolayısıyla ben iki tarafta olan da birisiydim. Yani akademik anlamda hiç başarılı olamayan bütün lise hayatı boyunca ama sosyal kimliği çok yüksek olan bir çocuktum ve bir gençtim. Dolayısıyla da e, burada biz yani devamlı gençleri e, tek bir renge sokmaya çalışıyoruz. O, o, o renk neyse kabul gören e, onun altında desteklemeye çalışıyoruz ama biz e, renk çeşitliliğimizle zenginiz. E, dolayısıyla da ben de o renk çeşitliliğimi aslında ya, akademik olarak bir şey yapamıyorum ama sosyal yanım çok kuvvetli ve bundan rahatsızlanarak harekete geçtim. Çünkü ben bunun farkına varabilecek bir deneyim alanına sahibim. Ama bunu deneyimlemeyen bir sürü genç ve çocuk var ve buradan başladım. Ve sonra zaten o iplik gibi böyle bir kere çektiğiniz zaman arkası geliyor. İşte sonra ben sosyoloji okudum, şimdi antropoloji doktora bitiyor. Dolayısıyla da o alanınızı bir kere bulduğunuz zaman akademi, kurumsal hayat, iş dünyası, üniversite zaten bunun için geniş bir yelpaze. Ama e, o yelpazede kendi konumunuzu bulabilmek e, sanırım en önemli başlangıç noktalarından bir tanesi. E, dolayısıyla ben tamamen negatif taraftan bakarsanız maruz kaldığım için e, ya da şahit olduğum için, pozitif taraftan bakarsanız kendi alanımı bulduğum için aslında bu yolda ilerleyebildim ve sonrasında, sonrasında zaten bence üniversitede bir kırılım noktasıydı. E, bu nasıl iş olacak? Bundan iş mi olur? E, deyip aslında sosyal girişimcilik e, kısmım başladı. O yüzden bu sorularla e, kavga etmek ya da bu soruların e, motivasyonumuzu düşürmektense bu sorularda bizi bir adım öne, e, öne taşıyacak olan cevabı bulmak benim en azından bir bakış açımdı. E, tabii ki bir işe başlarken bir projede olabilir bu, bu bir okul kulübü de olabilir, bir girişim de olabilir. Her zaman o Maslow'un ihtiyaçlar piramidini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani e, yaşamak ve hayatta kalmak için belli bir ekonomik kazancın olması gerekiyor. Zaten bu noktada e, o yüzden en büyük o sorulara çok teşekkür ediyorum. E, çünkü nasıl hayatını idame ettireceksinin sorusuna kendi kendime bir cevap bulabilme e, yolculuğu oldu. Burada da sosyal girişimcilik karşıma çıktı. Yani sosyal etkinizi sürdürülebilir kılmak için toplumda bundan para kazanıyor olmak kadar zaten normal ve sürdürülebilir bir düzen yok.
Dolayısıyla da bunun da yöntemi, dünyada ilk sosyal girişimci ben değilim. İlk sosyal girişim sosyal ben değil. Dolayısıyla da birazcık dünya örneklerini e, araştırmak, okumak, o nasıl yapmış, o nasıl başarmış. Tabii bunlar olurken de e, bunu oturtana kadar da ben e, hemen hemen birçok meslek grubunda e, üniversitede çalışmaya başlayarak kendi alanımın da çok dışına çıkmadan e, birçok yerde de çalıştım kendimi idame ettirebilmek için ve devam edebilmek için. E, Hep de şunu yaptım, ne iş yapacağımı sorardım, ne kadar alacağımı değil. E, Çünkü ne iş yapacağım aslında o e, kendimi devam ettirebilme e, sürecimdeki halkayı da e, ona göre büyütüp küçültecekti. E, Böyle söyleyebilirim. Yani üniversitede çalışmak kadar ya da lisedeyken yaz tatillerinde belli bir e, bence aile ekonomisi, kendinizi e, döndürebilecek bir ekonomiyi bilmek ne yazık ki okulda öğretilmiyor. E, keşke okulda öğretilse e, ama bunu gerçekten sahada e, deneyimleyerek öğreniyorsunuz. E, o yüzden de üniversite bunun için müthiş bir e, deneyim alanı. E, o yüzden de ben de bu alanda zaten e, üniversitede çalışaraktan ve deneyimlemeye çalışaraktan başladım. İlk başta zaten sosyal bilimler arka planım olduğu için e, okuduğum her şeyde bir taraftan da kendi işimle nasıl ilişkilendirebilirim hep kafamın arkasında dönüyordu. Ve bir süre sonra bu artık işte ekonomi dergilerini okumaya, ondan sonra iş dünyası dergilerine bakmaya, benimle ilgili veya ilgisiz farklı kaynaklardan sosyal benle yaptığımız çalışmayı nasıl dahil edebilirim ya da ne öğrenebilirim diye bakmaya başladım. Dolayısıyla ama ilk başta tabii ki sevdiğiniz ve ilgi duyduğunuz şeyle okumakla başlamak e, tabii ki çok daha kolay ve çok daha yol gösterici oluyor. Daha iştahlandırıyor sizi, öyle söyleyeyim. E, ve sonrasında da diğer alanlara bu açılmaya başladı. Yani zaten her şeyi bilmeniz mümkün değil ve öyle bir beklenti ve öyle bir sorumluluğun altına kendinizi e, sokmanıza gerek yok. Ama ben hep okuyarak kendimi bu anlamda takviye etmeye çalıştım. Kaldı ki ama bu şey değil yani. Makalelerin özeti, kitapların özeti e, olarak değil. Çünkü orada o kişinin perspektifinden o bir özet. Ama sizin filtrelemenizden o başka bir özete dönüşebilir. Ee, o yüzden de o ben orada kişinin kendi göz filtresi ve hafıza filtresini, yani bilgiyi alma ve işleyip aksiyona çevirme filtresinin biricik olduğunu düşünüyorum. Yani ikimiz de aynı şeyi okuyabiliriz, farklı özetler çıkar. Ee, dolayısıyla birinci kısım buydu. Ee, ikinci kısımda ben her zaman insan ilişkilerimde de destekçilerimle kurduğum network'le her zaman ilişkileri, sosyal bene dair bir destek alanını oluştururken aynı zamanda da bir çay kahve içebilecek o sohbet alanında yaratmayı severim. Yani bir şeyi sadece isteyip orada bırakmak değil, sonrasında da şimdi pandemi değil mi bunu bize gösterdi ne yazık ki. Yani nasılsının önceden sorusu ne kadar içi boştu, şimdi bambaşka bence bir seviyede.
O yüzden de ben bunu o hal hatır sormaksa ama bunu gerçekten kalpten sormaksa onu zaten seven bir taraftayım. Ee, ve bu da ilişkileri hani güçlendirdi. Yani herkesin, belki herkes aynı desteği veremez ama herkesin kendi potansiyeli doğrultusunda mutlaka bir katkısı olabilir. Bir de destekçilere onu gösterebiliyor olmak. Ee, sanırım bu ikisini yaparak bu destek ve network ağı e, genişledi ve çok arkadaşlar da zaten izleyenler de biliyordur, hani çok fazla networking etkinlikleri var. Buralarda çekinmeyin. Çünkü kimse orada size, ben böyle böyle de bu arada ilk o ekipleri ve destek ağlarını da oluşturmaya başladım. Kendinizi tanıtıp merhaba demenin doğrusu yanlışı zaten yok. Ee, dolayısıyla da böyle özetleyebilirim. Hazır olmak sadece ötekine, yani kitleye ya da çalışacağınız gruba, takıma hazır olmak değil. Kendinize hazır olmak. Yani fiziksel, sosyal ve e, psikolojik olarak. Dolayısıyla da tabii ki yani sahada çalışmak, belli dezavantajlara görüyor olmak ve bazılarına gücünüzün yetiyor olması, bazılarına gücünüzün bir çözüme ulaştırmak için yetmiyor olması, e, tabii ki biz de günün sonunda bir insanız ve bizi de e, psikolojik olarak etkiliyor e, ve psikolojik olarak e, tabii ki destek alıyoruz. E, ben hemen bunu bir bireysel bir tarafa çevireyim. Ben de psikolojik olarak bir destek alıyorum. Çünkü diğer tür, yani psikoloji de bir kas gibi düşünüyorum ben. Ona ne kadar iyi bakar, e, onu ne kadar e, işte yöntemlerle birlikte okur, anlar e, ve çalıştırırsanız e, o kadar çok size destek oluyor. E, Dolayısıyla da e, tabii ki yani hani duygularımız olduğu sürece, insan olduğumuz sürece etkilenmemek, üzülmemek, e, isyan etmemek, öfkelenmemek mümkün değil. E, bunlar da çok normal duygular zaten. Korkmamak e, çok normal duygular. Sadece e, bu kasları kendi psikolojinizde nasıl çalıştırdığınıza, nasıl konumlandırdığınızla ilgili. Bunu ben sosyal bilimler, yani sosyoloji ve antropoloji arka planım, bir psikoloji uzmanlık alanım yok. Dolayısıyla da tabii ki psikolojik bir destek alıyorum e, ve ekip olarak da alıyoruz. E, çünkü diğer türlü yani kendinizi iyi etmeden başkasına iyi mümkün değil gelemiyorsunuz. Bir yerde o e, fire veriyor. Sivil toplum örgütü kurma ve orada ilerleme zaten bence e, müthiş bir liderlik ve aynı zamanda da yaptığınız iş için değişim gibi büyük bir kelimeyi söyleyemem ama dönüşüme heyecanlanıyor olmanızdan geçiyor. Çünkü yani şu bir gerçek, şöyle yaptığınızda sivil toplum her şeyi değiştiremez. Değiştiremiyordu. Çünkü insana dair bir şeyle ya da dönüşümün yavaş olacağı bir şeyle çalışıyoruz. Ee, yine doğa, canlılar, hak temelli çalışmalar da bunlara dahil.
Dolayısıyla hani birinci kısım belki bu. İkinci kısımda bunun sosyal girişimciliğe dönüşmesi için bence evet Türkiye'de çok fa- daha fazla bizim başladığımız zamana göre daha fazla sesinin gür olduğu bir dönemde ama bugün baktığınızda hala tüzel kişiliği yok. Yani bu alanda ilerlemek isteyen gençler ya vakıf açmak, ya dernek açmak, S T K olmak zorunda ya da şirket olarak devam etmek zorunda. Oysa sosyal girişimcilik bu ikisinin arası zaten. Tüzel kişilik en çok ayağa dolanan şeylerden bir tanesi ne yazık ki. Ve bence yine bir öz eleştiri, şuna da bakmak lazım. Kimler sosyal girişimci? Şahit olanlar mı, maruz kalanlar mı? Daha çok şu an Türkiye'de şahit olanlar. Maruz kalanlar o ne yazık ki o adımlara gelebilecekleri bir fırsat, adaletli bir fırsat eşitliği şu an için yok. Burada sadece fırsat eşitliği demek değil, önüne adaleti de koymak önemli. Çünkü adaletli bir fırsat eşitliği olduğu zaman bir düzenden ben bahsedebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden de sosyal girişimci olanlar aslında sosyoekonomik anlamdaki hep aynı grup. Bunun kırılması gerekiyor. Bunu da yine üniversitedeki arkadaşlarla birlikte kırabiliriz. Ya da işte hani bu süreçlerden geçen, illa üniversitede olmasına gerekmiyor. Bunun için heyecanlanan arkadaşlarla birlikte kırabileceğimizi ben düşünüyorum. Bunun için de yine birinci şeye geri dönmek gerekirse hem o sabrın hem o cesaretin bence hem de orada o güzel bir inatçılığın olması gerekiyor. Herkesin yaşadığı ve yaşa- yaşayacağı yolculuk kendi parmak izi. O yüzden ben parmak izinin, kendilerine özgü olan o biricikliğin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Herkes aynı şeyi yapmak asla zorunda değil ama herkesin iyi yapabildiği mutlaka bir şey vardır. Onun peşinden gitmelerini ve onun peşinden giderken de bu bütün korktuğumuz diğer duyguları da sanırım kucaklamamız gerekiyor.